Merhaba arkadaşlar. Yeni bir videoda tekrardan karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte buz kırma oyununu oynuyoruz. Şu anda arkadaşlar biz bunları dizeceğiz ama bunlardan yedekleri de çıkıyor. Bakın iki tane at verilmiş ama siz bir tanesini kullanıyorsunuz. Şimdi oyuna başlıyoruz. İlk önce dizeceğiz. Arkadaşlar bu oyuncak tam bir 1 vs 1 oyuncağı. Yani ortaya bir tane arabayı koyarsınız. Arkadaşınızla ya da kardeşinizle bu oyuncağı alıp vs atarsınız. Çok güzel bir oyuncak. Biz de ilk günden şunu hayırlamış olduk. Kırıldı. Aras'cığım şu an oyuna başlamıyoruz. Bir sakin.
Eymen az önce ben gittim su içtim ben şunun suyundan.
Tamam.
Susadım çünkü.
Afiyet olsun. Arkadaşlar dizdik. Şimdi oyuna başlayacağız. At koyuyorum. Oyundaki amaç bu atı buraya koymak ve hiç düşürmemek. Gördüğünüz gibi bunlar da yedek parçalarımız. Aras ilk ben vuruyorum.
Eymen buraya getirsene. Çünkü ben diğer şey yapamıyorum.
Tamam. Al. Atı elleme olur mu Aras?
Tamam.
Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.